Herkese merhabalar, Doktor Beyazit Garip, psikiyatri uzmanı. Bugün sizlerle nörogelişimsel bozukluklar arasında da gösterilen dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu, otizm spektrum bozukluğu gibi bazı nöropsikiyatrik hastalıklarda kendine zarar verme davranışı var mıdır? Varsa bunun sıklığı nedir? Normal popülasyona göre bir farklılığı var mıdır? Eğitiminin bu süreç üzerine etkisi nedir? Eğitimini bırakan bireylerde, özellikle ergenlik dönemi içerisinde konuşuyorum, bireylerde bu sıklık artış göstermekte midir? Eğitimin koruyucu bir etkisi var mıdır? Bu konularla ilgili yapılan çalışmalar bize ne söylemektedir? Ve en son yapılan bir çalışmayı da sizlerle bu anlamda konuyu desteklemesi bağlamında paylaşacağım. Bu konuyla ilişkili uzun süredir yapılan çalışmalarda özellikle ergenlik döneminde 11 ila 17 yaş arasında kendine zarar verme davranışının yaygın bir şekilde izlendiğini biliyoruz. Kız çocuklarında erkek çocuklarına göre daha yaygın bir şekilde izleniyor. Bu çeşitli yollarla karşımıza acil servislere, psikiyatri acillerine bu hastaların, özellikle ergenlik dönemindeki hastaların başvurduğunu da biliyoruz. Bu kapsamda yapılan son çalışmada 111 bin kişi çalışmaya dahil ediliyor. Bunların arasında hem nörogelişimsel bozukluğa sahip olan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan, otizm spektrum bozukluğu olan hem de okul ve eğitim sürecine askıya almış, gitmemiş ve eğitimini bırakmış bireyler de takibe alınıyor. Ve elde edilen sonuçlar da British Medical Council dergisinde yayınlanıyor. Önemli dergilerden birisidir ve burada elde edilen bulgular da çalışmanın tasarımı, uzunlamasına bir tasarım olması ve hastalar takip edilmesi nedeniyle önemli ve elde edilen bulgular da geçtiğimiz ay içerisinde ilgili dergide yayınlanmış. Şunu söyleyebilirim, otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde 3 kat kendine zarar verme davranışının daha yüksek olduğu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bireylerde de bu oranın yaklaşık 4 kat yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu konularla ilgili birazdan daha detaylı bilgiler vereceğim. Fakat belki de şunu belirtmem gerekiyor konuya girmeden önce. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda hiperaktivite, dürtüsellik ve dikkat alanında problemler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla belki de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu kendi başına zaten bu davranış paternini predikte etmesi ve bu davranış paterninin sergilenmesi açısından bir risk faktörü olabileceğini söyleyebilirim. Peki eğitim gerçekten bu anlamda ne kadar önemli? Eğitime ne devam etmeyen bireylerde risk artıyor mu? Bununla alakalı yapılan çalışmada bakılmış mı? Evet, ileri analizler yapılmış ve eğitimine, özellikle eğitiminin %80'lik dilimi ve üzerine katılmayan bireylerde riskin tam 3 kat artış gösterdiği tespit edilmiş. Bu bulgular ışığında şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Eğitimin de özellikle dürtüsellik açısından, kendine zarar verme davranışları açısından koruyucu olduğunu belirtebilirim. Bu çalışma biraz önce de belirttiğim gibi uzunlamasına takip anlamında ilk yapılan çalışma ve ergenlerde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlarda, otizm spektrum bozukluğu olanlarda kendine zarar verme davranışını değerlendiren spesifik bir çalışma olması nedeniyle önemli. Bulgularını da o yüzden dikkate alıyoruz. Neden önemli? Çünkü Bazı bu hasta grubumuz, duyarlı bir hasta grubundan bahsediyoruz. Stres düzeyi yüksek, impulsivitesi yüksek, dürtüselliği yüksek, kendine zarar verme davranışı yüksek olan bir hasta grubundan bahsediyoruz. Biz ne yapabiliriz? Bu hastalar için önleyici bir takım stratejiler geliştirebilir miyiz? İlaç dışında başka alternatiflerimiz var mıdır? Okul, psikologlar, psikiyatristler bir araya gelip bu konuyla alakalı bir önleyici strateji geliştirebilir mi? O nedenle bu çalışmanın dataları bizim için önemli diye düşünüyorum. Kendine zarar verme davranışı özellikle ergenlerde sıklıkla izleniyor dedik. Kız çocuklarında erkek çocuklarına göre daha sık bir şekilde izlendiğini söyleyebilirim. 5 ergenden birinde, kimi çalışmalara göre acil servise başvuran ergenlerin %12'sinde kendine zarar verme davranışıyla başvurduğunu biliyoruz. Dolayısıyla oldukça yaygın bir şekilde izlenen ve tedbir alınmadığı takdirde üzücü sonuçlarla karşılaşabileceğimiz bir durumdan bahsediyoruz. Nedir bu üzücü durum sonuçlar diye düşünebilirsiniz. Yani ilerleyen dönemde bu aslında bir yardım çığırı olarak da değerlendirilebilir. İlerleyen dönemde bu kişiler daha ciddi anlamda kendine zarar verme girişiminde bulunup istenmeyen sonuçlarla karşılaşabiliriz. Bu anlamda biz ne zaman ki bu davranış paternini gördüğümüzde mutlaka tedbir almamız, profesyonel bir destek alıyor olmamız ve bu konuyu geçiştirmemiz, dikkatli bir şekilde ele alıyor olmamız gerekiyor. Eğitimin koruyucu etkisi olduğunu söyledim. Eğitim sürecine ara veren bireylerde riskin 3 kat arttığını da daha sonra söyledim. Peki eğitim gerçekten okula katılım bu kadar önemli mi? Okuldaki eğitim düzeyi, eğitim şekli ya da özel bir eğitim bunu engelleyebilir mi? Okuldaki sosyal aktiviteler ya da boş vakitlerdeki geçirilen sürenin kalitesi ya da boş vakitteki sosyal faaliyetler bu kişinin bu davranış paternini sergilemesini engelleyebilir mi? Bunlar yine hep üzerinde düşünülen, çalışılan konulardan birisi. Bu çalışma 2009 ile 2013 yıllar arasında yaklaşık 4 yıl boyunca yapılan bir takip çalışmasının sonuçları. Yaklaşık biraz önce de belirttiğim gibi 111 bin kişinin üzerinde birey bu çalışmaya alınmış. Bu çalışmada belki de önemli bulgulardan birisi de şu: otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde, erkeklerde kendine zarar verme davranışının yüksek olduğu fakat benzer bulgunun yine otizmli kız çocuklarında izlenmediği tespit edilmiş. Ve bu önemli bir bulgu. Neden kız çocuklarında bu izlenmiyor? Neden erkek çocuklarında, otizmli erkek çocuklarında bu davranış paterni daha yüksek? Bunun altında yatan nörobiyolojik, patolojik ya da psikopatolojik etkenler nelerdir? Ya da başka bir gerekçe mi vardır? Tanı konusunda mı sıkıntı yaşıyoruz? Bunların hepsi üzerinde düşünülmesi gereken ve aydınlatılması gereken sorular. Öte yandan sadece kendine zarar verme davranışından ziyade otistik bireylerin erken dönemde hayatlarını kaybettiğini, yine bunun nedenlerinden birisinde kendine zarar verme davranışı olduğunu, kazalar, hastalıklar, enfeksiyonlar farklı nedenlerden dolayı genel popülasyonla karşılaştırıldığında otistik bireylerin kendine zarar verme davranışının daha yüksek olduğunu ve erken dönemde hayatlarını kaybettiklerini söyleyebilirim. Dolayısıyla kendine zarar verme davranışı acaba ilerleyen dönemdeki intihar riskini tahmin etmemiz için bir bulgu olabilir mi? Bir risk faktörü olarak değerlendirilebilir mi? Erken dönemde duyarlı bireylerin tespit edilmesi açısından elimizi kolaylaştırıcı bir faktör olabilir mi? Bu dönemde eğer bunların tespitini yapabilirsek daha aktif bir şekilde konuya müdahale edebilir miyiz? Proaktif bir rol oynayabilir miyiz? İlk bu davranış paternini gördüğümüzde ne yapmamız, nasıl tedbir almamız gerektiğine yönelik bir algoritma geliştirebilir miyiz? Biraz önce de belirttiğim gibi okul, eğitim, klinik, psikolog, psikiyatrist gibi bir koordineli bir şekilde çalışma sürdürüp bu hasta grubumuza daha faydalı olabilir miyiz? Üzücü, istenmeyen sonuçları engelleyebilir miyiz? Bunlar önemli çünkü neden? Otistik bireylerin duygusal alanı kontrol etmekte güçlük çektiğini biliyoruz. Duygusal iniş çıkışlarının çok sık olduğunu ve yüksek düzeyde de stres yaşadıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bu stres düzeyi de yakınmalarını ya da bulgularını daha da derinleştirebiliyor ve ek olarak da iletişim problemleri de yaşayan hasta grubumuz olduğu için daha da sosyal alanda da zorluklar yaşadıklarını ve bu davranış paternini sergilemeye daha yatkın olduklarını biliyoruz. Dolayısıyla biz profesyonel olarak belki bazen bu ayrıntıları gözden kaçırabiliyoruz. Günlük pratiğimizde ya da yoğunluğumuzda gözden kaçırabiliyoruz. Dolayısıyla bu hasta grubumuzun yoğun bir şekilde stres yaşadığını ve iletişim problemleri olduğunu ve arka planda da kendine zarar ve davranışlarını da sergileme riskinin normal popülasyondan daha yüksek olduğunu altını çizmem gerekiyor. Sadece otistik bireylerde değil, biraz önce de belirttim, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda da 4 kat artış var. Yine okula devam etmeyen bireylerde de 3 kat artış olduğunu belirttim. Dolayısıyla bunların hepsi de dikkate alınması gereken konular. Bazı hasta grubumuzda bu bulgular bir arada izlenebiliyor. Hem okula devam etmeyebiliyor hem de nörogelişimsel bozukluğu olabiliyor. Bu hasta grubumuz tabii diğerlerine göre daha riskli bir profil çizebiliyor. Dolayısıyla risk tanımlama konusu önemli. Okuldan uzak kalma ya da okuldan atılma ya da okula devam etmeme kendine zarar ve davranışını arttırıyorsa, eğer bu konuda bir risk faktörü ise bu nasıl engellenebilir? Bu öğrenciler için özel bir eğitim açılabilir mi? Okula devamlılık sürecini arttırmak için ek bir tedbir alınabilir mi? Bunların hepsi ayrıntılı üzerinde düşünülmesi gereken konular. Çünkü şunu net bir şekilde ifade edebilirim. Eğer bunları dikkate almazsak, yapılan çalışma neticesine göre söylüyorum, ilerleyen dönemde daha ciddi istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabiliyor. Kişinin hem hayat kalitesi bozuluyor hem de kendine zarar ve davranışlarının sıklığında artış olduğunu söyleyebilirim. Belki de bu çalışmada neden kız çocuklarında, otistik kız çocuklarında kendine zarar ve davranışları erkeklerden daha az izleniyor ya da normal popülasyondan ayrışmıyor, anlamlı bir farklılık yok. Altta yatan patolojik mekanizma nedir? Bu nasıl aydınlatılabilir? Acaba kız çocuklarının tanısı konusunda bir sıkıntı mı vardır? Daha az tanı konduğu için mi bu bulgu izlenememiştir? Bunların hepsi tabii ki haklı bir şekilde sizlerin de aklına gelen sorulardan birisi. Tabii belki de tanı konusunda biraz kız çocuklarında gecikiyor olabiliriz. Belki bulguları biraz daha farklı olabilir, semptomları biraz daha farklı olabilir. Dolayısıyla bu konuyla alakalı daha detaylı bir şekilde daha farklı bir gözle bakılması gerekiyor. Davranış paterni anlamında erkek çocuklarının daha Agresif olduklarını belirtebilirim. Hormonal bir takım nedenler de söz konusu olabilir. Fakat temel olarak da eğer kişi otizm spektrum bozukluğu bağlamında değerlendiriliyorsa bu davranış paternini normalde sergilemesini bekleriz. Bu farklılığın cinsiyet farklılığı ya da hormonal bir farklılık ya da başka nörobiyolojik bir farklılıktan kaynaklanıp kaynaklanmadığını açık bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bugün sizlerle nörogelişimsel bozukluklar arasında gösterilen otizm spektrum bozukluğu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve eğitim süreciyle alakalı eğitimine devam etmeyen bireylerde kendine zarar verme davranışının artış gösterip göstermediği ve bu konularla alakalı ne yapılması gerektiğine yönelik, alınması gereken tedbirlere yönelik genel bir bilgilendirme yaptım. Bir tane çalışmayla da bunu destekledim. Umarım işinize yaramıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.